Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you and with me, sway with me, sway with me.
Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya Cihanbeyli'de bulunan Çapalı Otomotiv'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın kurucusu ve aynı zamanda başarılı girişimci Rahim Çapalı Bey bulunuyor. Evet, öncelikle merhaba Rahim Bey.
Merhaba Güney Hanım.
Evet, önce biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra da Çapalı Otomotiv'in kurulum hikayesinden bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Evet. Ben Cihanbeyli, Günyüzü doğumlu, 1968 doğumluyum. Rahim Çapalı. Çapalı Otomotiv 2017'den beri devam eden bir baba oğul beraber çalıştığımız bir iş yerimiz var. En çok fazla traktörle, çiftçilerle uğraştığımız için traktör alım satımında daha fazla faaliyet gösteriyoruz.
Ama araçlarımızın alım satımlarını gerçekleştiriyoruz.
Tabii, tabii. Herhangi bir çiftçinin pick-up olsun, araba olsun, herhangi bir marka fark etmiyor. Alım satımında devam ediyoruz.
Evet, şimdi tabii ki siz uzun yıllardan beri bu sektörün içindesiniz. Araçlarımızla veya traktörlerimizle alım satım yaparken biliyorsunuz ki her esnafın yaşamış olduğu bazen acı tatlı şeyler olabiliyor, anıları olabiliyor, mutlaka yaşamış olduğu. İşte bunları yaşamamak adına nereye dikkat etmelerini tavsiye edersiniz?
Şimdi arabada zaten önce motordu, lastikti, eksper raporuydu. Evet, önemli. Bunları bildikten sonra müşteriyle karşı karşıya gelirsiniz, alım satımını bitirirsiniz. Kilometre önemli. Ama traktörde, arabada kilometre önemli, traktörde saat önemli.
Oo, çok iyi.
Yani traktörün saati çok önemli.
Saat derken biraz daha açabilir miyiz bilmeyenler için?
Yani şimdi saat, traktörün çalıştığı saat senelik çiftçiye göre ayrı. 1000 saat çalışan çiftçi de vardır. 100 saat çalışan çiftçi de vardır.
Peki bunu nasıl anlayabiliyoruz? Kaç saat çalıştığını traktörün en azından konu.
Traktörün kilometre saatinde yazılı zaten.
Ha, süper.
Çalışma saati belli. Ondan sonra motorun tabii dış görünüşü, lastik görünüşü, motorun durumunu öğrendikten sonra Pazarlığa oturabiliyoruz.
Vallahi harikasınız. Burada çok çiftçilikle uğraşan halkımız var değil mi Cihanbeyli'de?
Cihanbeyli'nin %80'i çiftçilikle uğraşır.
O yüzden traktör alım satımı daha fazla oluyor herhalde.
Geri kalan da en çok nakliyecilikle uğraşıyor.
Hep bundan çok önemli şeyler biliyorsunuz, çiftçilikle uğraşan insanlar ticaret amaçlı aynı zamanda tabii ki ekmeklerini kazanabilmek için traktör alıyorlar. Çünkü o tarlaların sürülmesi gerekiyor bir şekilde. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi burada kilometre olmuyor çünkü tarlalar sürüldüğü için, en azından o işlerde görüldüğü için daha çok saati göz önünde bulunduruyoruz diyorsunuz. Tamam, saat kadar ama aracımızda bir sıkıntı var mı yok mu? Nasıl anlıyoruz? Çiftçilerimiz gerçi dikkatli kullanıyorlar ama tarlada olduğu için.
Evet, evet, evet. Zaten motorda
Anlıyorsunuz herhalde.
anlıyoruz tabii. Anlamadığımız durumumuzda da servislerimiz var. Servislerimize başvuruyoruz. İster alıcı olsun, ister satıcı olsun. Buna şeffaf oluyor. Beraber ustaya gidiyorsun. Eksiği varsa tamamlanabilirsin ya da karşı tarafla anlaşabilirsin.
Peki şöyle yapanlar oluyor mesela, size traktör var diyelim, kendi traktörü var, diyor ki ben bu traktörümü değiştirmek istiyorum, aradaki farkı almak istiyorum ve takas yoluyla da yapanlar oluyor mu ticareti?
Zaten %65'i 70'i o şekilde. Yani modeli geçmiş traktörünü yeni modeline 7 serilerine değiştirme imkanı veriyoruz çiftçilere.
Çünkü çiftçilerimizi düşünmek lazım, onlar sürekli üretim yaptığı için.
Ben kendim de çiftçi olduğum için çok iyi biliyorum, evet.
Bunlar çok önemli. Peki iyi bir firma, iyi bir işletme, kaliteli bir hizmet nasıl olmalıdır? Çapalı Otomotiv ailesi olarak biraz bahseder misiniz?
Şimdi her şeyden önce Çapalı Otomotiv'in güvenilir bir yer, bir kapı olduğu için çiftçilerin çoğu bizi tanır, sözümüze, lafımıza güvenirler. Nasıl biz hizmet vereceğimizi bilirler. Satacağımız malın arkasında duracağımızı da bilirler. Onun için teşekkür ederim.
Sizin gibi olmalı.
Sağ olun.
Ne kadar güzel. Tabii siz bir çiftçilik de yaptığınız için bu işi iyi biliyorsunuz. Yani en azından burada geldikleri zaman araç olsun, traktör olsun, alacağın zaman neye ihtiyaçları olduğunu, nasıl özellikleri aradıklarını, çünkü traktörlerin de çünkü kendi aralarında özellikleri var. Tarladan mutlaka siz daha iyi bilirsiniz. Tabii ben sizin kadar bilgili değilim ama sürdüğünüz ürünlerden tutun işte birçok şeye kadar gücü, beygiri her şeyi fark ediyor herhalde, değil mi?
Çok farklı tabii. Yani şimdi çiftçi sadece tarla için almıyordur. Bağ, bahçe olsun, küçük beygir traktör olsun, büyük beygir traktör olsun. 50 beygir traktörden başlıyor, 300 beygire kadar traktör alım satımı yapılıyor çiftçiyle beraber.
Bazen çekim yapıyorlar biliyorsunuz ki arkada yük oluyor.
Tabii tabii tabii. Şimdi tabii yani çiftçinin işleri hep ağır.
Ağır işler olduğu için sık sık traktör değiştirmek zorunda kalıyorlar.
O yüzden tabii sık sık traktör değiştirdiğim zaman da nereye geliyoruz? En doğru adreslerden bir neresi?
Birinci adresi Çapalı Otomotiv.
<laughs> Ne kadar güzel anlattınız. Ne kadar tabii güvenilen, sıcakkanlı, sevecen bir insansınız. İnanın insanlar en çok bunu arıyor. Çünkü herkesin parası kıymetli. Herkes zor para kazanıyor. Hele bu son zamanlarda biliyorsunuz ki Türkiye'deki şartlardan dolayı. Siz de bir emekçisiniz. Onlar da emekçi. Emekçiyi en iyi emekçiler anlar. Siz de tabii çiftçilik de yaptığınız için daha iyi anlarsınız.
Evet. Yani şimdi bir çiftçinin ne kadar çabayla, ne kadar ter dökerek para kazandığını, çiftçilik yaptığını ben kendimden bildiğim için çok iyi anlıyorum.
O yüzden gelen müşterinize de o anlayışı gösteriyorsunuz değil mi efendim? Son olarak ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
2025'in bütün çiftçilere, bütün insanlıklara hayırlı, bereketli, sağlıklı bir sene olmasını temin ederim.
Evet, bol bol mahsullerimizi alalım, ürünlerimizi satalım ki traktörlerimizi değiştirelim, yeni nesil traktörlerle daha fazla ürünle halkımıza hizmet verelim değil mi?
Amin. Amin. Aynen öyle. Aynen öyle Gülay Hanım.
Değil mi? Yani çiftçilerimize dili olalım biraz, evet. Evet, vermiş olduğunuz güzel ve önemli bilgilerle ve güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için size çok teşekkür ederiz Rahim Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, bu imkanları bize sağladığınız için.
Teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Konya Cihanbeyli'de bulunan Çapalı Otomotiv'den seslendik. Firmamızın hem kurucusu, hem başarılı girişimcisi hem de çiftçimiz de olan aynı zamanda Rahim Çapalı Bey'e vermiş olduğu önemli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Güzel enerjisiyle programımıza renk kattığı için de ayrıca teşekkür ederiz efendim. Teşekkürler.